Herkese merhaba. Gramer derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde The Future Tense with Will konusunu işleyeceğiz. Yani will ile gelecek zaman ifade etme. Öncelikle nasıl kullandığımıza bir bakalım. Will özne ile yüklem arasına gelecek. Yani subject plus will plus verb diyoruz. Burada öznemiz ne olursa olsun fiile hiçbir zaman s takısı veya to getirmeyiz. Yani I will go out tomorrow dediğimde yarın dışarı çıkacağım anlamını vermiş oluyorum. Yani will ile ecek, acak anlamını veriyoruz. Diğer örnek, you will visit your parents next week. Sen gelecek hafta anne babanı ziyaret edeceksin demiş olduk. He ile kurduğumuzda he will help us soon. O bize yakında yardım edecek demiş oluyoruz. Bakın burada helps demedik. Geniş zamanda s takısı alırdı ama will ile kullandığımızda hiçbir zaman ek getirmeyeceğiz. She will buy a new house next year. O gelecek yıl yeni bir ev satın alacak demiş olduk. It will fall down. O düşecek anlamını veriyoruz. We will meet in the afternoon. Öğleden sonra buluşacağız dedik. Bakın hep kullandığımız yapılar tomorrow, next week, next year, soon, in the afternoon. Bunu gelecek zaman olarak da kullanabilirsiniz. You will take an exam tomorrow morning. Yarın sabah bir sınava gireceksin diyoruz. Bakın tomorrow morning, yarın sabah. Eğer dün deseydik yesterday morning derdik. O zaman da past tense kullanıyorduk. They will go to bed late tonight. Onlar bu gece yatağa geç gidecek. Yani geç yatacaklar demiş olduk. Burada kullandığımız özne ve yüklem arasındaki will'i kısaltıp şu şekilde yapabiliriz. I'll go out tomorrow. Yani I will yerine I'll go out şeklinde söyleyebilirsiniz. You'll visit your parents next week. He'll help us soon. She'll buy a new house next year. It'll fall down gibi. Bu şekilde kısaltarak kullandığınızda daha yaygındır. Ama tabii ki de kısaltmasanız da yine aynı anlamı vermiş olacaksınız. Şimdi bunun olumsuzuna bakalım. Negatives dediğimiz yapı. I will not talk to her again. Bakın not ekliyoruz olumsuz yapmak için. I will not talk to her again. Onunla bir daha konuşmayacağım. Tekrardan konuşmayacağım demiş olduk. Yine you will not answer their questions. Sen onların sorularını cevaplamayacaksın anlamını verdik. Yine bunu da kısaltmayı öğreneceğiz birazdan. He will not get up early tomorrow. O yarın erken kalkmayacak demiş olduk. She will not sell her car soon. O arabasını yakında satmayacak. It will not work. O işe yaramayacak, çalışmayacak.
We will not invite them to the party next week. Onları gelecek hafta partiye davet etmeyeceğiz demiş olduk. You will not visit us tomorrow morning. Yarın sabah bizi ziyaret etmeyeceksiniz diyoruz ve son olarak They will not see a doctor next month. Onlar gelecek ay doktora görünmeyecek demiş olduk. Kısaltarak won't yapabiliriz. Yani I won't talk to her again. Onunla bir daha konuşmayacağım demiş oluyoruz. Yine aynı anlam. Will not yerine won't daha yaygın kullanılır. Bunu kullanmayı tercih etmenizi öneriyorum. You won't answer their questions. He won't get up early tomorrow. She won't sell her car soon gibi kullanıyoruz. Eğer soru yaparsak will'i başa alırız. Hemen örneğimize bakalım. Will you come home early tonight? Bu gece eve erken gelecek misin dedim. Direkt olarak you will come yerine will you come diyorum. Cevabım kısaca yes I will veya no I won't olabilir. Evet, burada da dikkat, bakın olumsuz will not, won't oldu. Will she pass the test? O sınavı geçecek mi? Cevap yes she will. Evet geçecek veya no she won't. Hayır geçmeyecek şeklinde oldu. Will they help you tomorrow? Onlar yarın sana yardım edecek mi? Yes they will. Evet edecekler veya no they won't. Hayır etmeyecekler. Şimdi burada dikkat edecek olursanız will'in nasıl kullanıldığını anlattık. Yani gelecek zaman anlamını ecek, acak vermiş oldu. Ama bundan sonraki konu olarak be going to'yu da işleyeceğiz. Bundan önce de yine present continuous'ı gelecek zaman ifade etmede kullanmıştık. Be going to ile will arasındaki farkı daha sonra anlatacağız. Ama dikkat edin, will'i kullanma sebebimiz gelecekte kesin olacak şeyler. Ancak bazı durumlar var. Örneğin söz verirken will kullanırız. Tahminlerde bulunurken özellikle hava durumu tahmininde will kullanırız. Ve o anda karar veriyorsak, planlı değilse will kullanırız. Bunları ilerleyen aşamalarda detaylı olarak işleyeceğiz. Şimdi devam edelim örneklerimizle. İlk örnek, Jack will join the army in 2 years. In 2 years 2 yıl sonra demektir. 2 yıl içinde diye çevirmeyin. Yani çevirirseniz de tam hatalı değil ama 2 yıl içinde ifadesi within 2 years'dır. In 2 years 2 yıl sonra anlamına gelir. Bu da önemli bir yapı. Jack will join the army de orduya katılacak anlamına geldi. Yine Carol and I won't accept their offer. Carol ve ben onların teklifini kabul etmeyeceğiz diyoruz. Will they ask you questions tomorrow? Onlar yarın size sorular soracaklar mı? Bakın soru yapmak için will'i başa aldık.
Diğer örnek, my parents will pick me up at the airport. Anne babam beni havaalanından alacaklar diyorum. I think it will rain tonight. Bence ya da sanırım bu gece yağmur yağacak. Bakın tahminde bulunuyoruz bu gece yağmur yağacağı ile ilgili. O yüzden will kullandık. The boss will not see us tomorrow morning. Patron yarın sabah bizi görmeyecek veya bizimle görüşmeyecek anlamını veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde kolay bir konu olan will konusunu işledik. Gelecek zamanı will ile ifade edebilirsiniz artık. Bunun olumsuzu won't. Will'i başa alarak da soru yapabiliyorduk. Bir sonraki dersimizde be going to'yu işleyeceğiz. Sonra bunları da kıyaslayacağız. Şimdilik dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.